Duyamazsın.
He.
Anneciğim, merhaba hayatım.
İyiyim, iyiyim.
<laughs> Keyfin nasıl?
He?
Keyfin nasıl?
İyiyim, iyiyim. İyi, keyfim de yerinde ha.
Ha, çay keyfi yapacağız şimdi seninle.
He.
Sonra tahinli çörek yersin.
Hı.
Onun tadına bakarsın. Geçen hafta salı günü gelmiştim. Fırçayı yiyince saat kaç olursa olsun geliyoruz annemize, değil mi?
He.
Yanına uçtum. Geçen gün bir şey anlatayım şimdi anne. Geçen perşembe günü markete gittim, tamam mı? Birkaç bir şey aldım ama böyle hava da çok yağmurluydu. İşte domates, salatalık falan, işte bir şeyler böyle kıyma mıyma ama benim hani ağır taşımamam da lazım. O yağmurda fark etmedim. Tam geldim, kapının önüne geldim. Bizim apartmanın kapısının önüne. Bir baktım bir tane domates yere düştü.
Ha.
Ondan sonra domatesi aldım. Bütün diğer bir baktım poşet bomboş.
Ana.
Hepsi dökülmüş. Hepsi gelene kadar tek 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 dökülmüş.
Düşürtmüşsün hep.
Hepsi kısmetten çıkmış. Bir tane o yere düşen var ya, tek domatesle eve geldim.
Hı. Bu da
Bir tane domatesle geldim. Kısmetimde yokmuş onu yemek.
Allah Allah.
Döke döke eve gelmişim.
E toplasaydın.
Ama işte fark etmedim. Son domates düştü ya.
Hı.
Onu gördüm, aldım, poşete bir baktım altı delikmiş, hepsi gitmiş. Boşuna da taşımışım yani. Böyle. Evet, şimdi biz neden böyle karanlıktayız? Şu anda bir mum ışığındayız sadece. Elektrikler gitti. Yani elektriklerimiz yok. Mahallede olduğu gibi gitti. Her taraf simsiyah, kapkaranlık.
Karanlık karanlık.
Annem de bir mum buldu. Mum yaktık. Eskiden de böyle biz küçükken giderdi. Çok sık giderdi kışın.
Hiç elektrik gitmedi gitti.
Ama kışın eskiden biz küçükken çok giderdi elektrik.
Ha, evet.
Hatırlıyor musun? Böyle uzun, eskiden uzun beyaz mumlar vardı.
Dakika başı gidiyor dakika başı.
Onları yakardık. Şimdi mumlar bile böyle değişik olmuş. Bakın zaman değişti. Mumlar da değişti. Onu yakardık. Ondan sonra soba yanardı. Cayır cayır böyle çıtır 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 o sobanın önünün kapağından böyle alevi görürdün. Onu otururduk o sobanın yanına minderlerde onu seyrederdik. Çok hoşumuza giderdi. Mandalina kabuklarını atardık. O da parfümü gibi aynı. Onun kokusu bütün odaya böyle kokusunu verirdi. Bir de şey yapardı. Annem masallar anlatırdı bize. Vakit nasıl geçecek? Yani elektrik gidince vakit masallar dinlerdik. Annem anlatırdı, biz dinlerdik böyle.
Sonra geldiği zaman da elektrik geldiği zaman da gözlerimizi kısardık böyle, yani açtığımız zaman sanki göremiyormuşuz gibi olurdu. Onlar da güzeldi. Neyse ki bugün annemin yanındayım. İyi oldu, beraberiz. Elektrik gelene kadar buradayım. Daha sonra artık gideceğim. Saat de geç oldu çünkü. Elektrik gelene kadar buradayım, değil mi anneciğim?
Hı.
Öyle işte. Neyse, görüşürüz artık elektrik gelince. Evet, gördüğünüz gibi elektriklerimiz geldi. Mumumuzu yerine kaldıracağız. Ben artık eve geçeceğim anneciğim.
Haydi öpüyorum, kendine iyi bak.
Yine gelirim, yine gelirim. Efendim, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı,
Allah'a emanet ol. Hazreti Hızır yardımcın olsun.
hepimizin.
İmam Hüseyin, İmam Hasan'a de işte Kerbela'yı sana yardım etsin.
Allah Allah, Allah Allah.
Sana kaza belada saklasın, beklesin.
Amin, amin.
Çoluğun, çocuğun, cücüğün, kocan.
Amin. Hepimizin, hepimizin, hepimizin. Sağ olasın, ağzına sağlık.
Amin.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İstanbul'dan sevgiler, saygılar efendim. İyi akşamlar.
Hı? İyi akşamlar.